Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Bugün çarşamba sabahı. Bu videonun sebebi yeni bir trade açtım. Bu trade'i sizlere göstermek istiyorum. Ekranındaki Ethereum grafiğine bakarsanız kupa formasyonunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Göremeyenler için çizeyim hatta. Bu videoda sizlere bu kupa şeklinin hem aşağı yönlü hedefini hem yukarı yönlü hedefini göstermek istiyorum. Sadece yukarı çıkacağız diye bir şey yok tabii ki. Aşağı düşme riskimiz de var. Eğer long pozisyon açacaksanız da ne tarafta stop loss koymanız gerekiyor onu da göstereceğim bu videoda. Ayrıca videonun sonuna doğru Bitcoin'e de bakacağız. Çünkü Bitcoin'de de yeni gelişmeler oluyor. 2-3 saat içinde çok farklı bir tablo görebiliriz. O yüzden bu giriş kısmını çok uzatmadan hızlıca analize geçeceğiz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada yeni bir çekilişimiz var arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atan bir takipçime bu hafta 100 USDT hediye ediyorum. O yüzden kanala abone olup videoya like atarsanız 100 USDT kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Şimdi isterseniz Ethereum grafiğiyle başlayalım arkadaşlar. 1944 dolarda trade yapıyoruz şu an. Bu kupa formasyonun dirençleri hakkında konuşmamız gerekirse en önemli direncimiz şu an ekranda gösterdiğim yerde, hatta çizerek göstereyim, 2015 dolar civarına falan denk geliyor arkadaşlar. Bu ilk dikkat etmemiz gereken, yani bundan sonra pump yaşayacağımız direnç. Ama bundan başka bir direncimiz daha var. Onu zaten grafikte daha öncesinde çizmiştim arkadaşlar. Sarı çizgiyi görebiliyorsunuz. Burası ikinci direncimiz, bu da 1960 dolar civarına geliyor. Yani bir long pozisyon açacaksanız arkadaşlar bu 1960 dolar seviyesini en azından 4 saatlik mumda doğruladıktan sonra hafiften bir pozisyon açıp yavaş yavaş ekleme yapabilirsiniz trade'inize. Ama asıl desteğim dediğim gibi 2015 dolarda. Şimdi isterseniz bir de bu formasyonun hedefine bakalım arkadaşlar. Bu hedefi kase bu eğimli kısmın arkadaşlar çapını alarak çiziyoruz. Yarı çapını alarak daha doğrusu ve bu bize 2300 dolarlık bir hedef sunuyor. Şu an bulunduğumuz noktadan yukarı yönlü bir cetvel aracımızı kullanarak bakarsak bu da %18.6'lık bir yükseliş demek oluyor. Tabii ki bu trade'i Bybit'te yaparsanız arkadaşlar ve benim linkimden Bybit'e kayıt olursanız 3000 dolara kadar bir Bitcoin bonusu kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda da komisyonlar sıfır olduğu için karınızı maksimize etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda Bybit kaldıraçlı işlemlerle trade yapmanızı da izin veriyor arkadaşlar. O işlemlerle de yaparsanız mesela 10x kaldıraçla %180 bir kazanç elde edebilirsiniz. Tabii ki bunlar tehlikeli işlemler arkadaşlar, o yüzden bilginiz yoksa bence yapmayın. Bybit'te nasıl kaldıraçlı işlemler yapılır adında bir videom var. O videoyu izleyerek hatta kendinizi bilgilendirebilirsiniz arkadaşlar. Bybit'te bütün zaten coinler var. İstediğiniz coin'i istediğiniz zaman alıp satabilirsiniz. Destekler açısından konuşmamız gerekirse arkadaşlar ilk desteğimiz, hatta stop loss'umuzu koyacağımız yer 1800 dolar civarındaki bu desteğimiz arkadaşlar. Bu seviyenin altına düşerseniz Biraz daha yukarı çıkma ihtimalimiz olacağını düşünmüyorum. O yüzden stop loss'unuzu 1800 dolar civarına koyun arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi ilk hedefimiz 2300 dolar arkadaşlar. 2300 dolardan sonra ben açıkçası 2500 dolardaki bu direnci deneyebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu direnci bilmeyenleriniz için de bu direnç 2021'den beri grafiğimizde olan Ethereum tablosuna şekil veren bir direnç arkadaşlar. Ve 2-3 hafta önce bu direncin altına düşmüştük. Yani grafiğimizde ilk kez yaşandı diyebilirim bu. Ama bence artık bu dirence bir retest yapma zamanımız geldiğini düşünüyorum. Zaten bu trade o yüzden açtım ben. O yüzden arkadaşlar ikinci hedefim de 2500 dolar bu trade'de. Ayrıca eğer 2500 dolara kadar tutmayı düşünüyorsanız arkadaşlar Fibonacci tablosuna bakarsanız gördüğünüz gibi 0.3'lük Fibonacci seviyemiz bu direncin üst kısmında. Ben açıkçası oraya kadar tutmanızı önermem. Ben satım işlemleri de bu yeşil dirence, yani Fibonacci seviyemizin en altındaki yere geldiğimiz zaman satmayı düşünüyorum. Bu da 2400 dolar civarı oluyor. Hatta aslında bu şekil ters kafa omuz şekli de olabilir arkadaşlar. Ters kafa omuz formasyonunu bilmeyenlerin için de hemen çizerek göstereyim isterseniz. Ters kafa omuz şeklini aslında omuz ve kafadan oluşuyor arkadaşlar. Bazı kanallar bunu farklı isimlendiriyor olabilir. Ama burada bir tane omuzumuz, bir tane kafamız, bir tane de omuzumuz var. Bu formasyonun hedefinde ortadaki kafa şeklinin derinliğini alarak ölçüyoruz ve gördüğünüz gibi bu da bizi 2500 dolara itiyor arkadaşlar. Videonun buraya kadarki kısmını özetlemem gerekirse bence Ethereum çok güzel gözüküyor arkadaşlar ve Bybit'teki bu 3000 dolarlık bonusla bunu güzelliği kombine ederseniz bence çok güzel karlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz bir de Bitcoin'e bakalım. Çünkü biliyorsunuz ki Ethereum'da bu randımanı yakalayabilmemiz için Bitcoin'in de biraz yükselmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi grafikte zaten Bitcoin'de geçtiğimiz birkaç gün içinde güzel bir pump yaşadık. Ama bence açıkçası bu hacim yeterli değildi arkadaşlar. Ama en azından bu 30.700 dolardaki desteği, direnci kırabildik arkadaşlar ve şu an bu dikdörtgensel bölgeden çıktık en azından. Ona şükredelim yani. Şimdiki desteğimiz açıkçası burada gördüğünüz 31.400 dolar civarındaki, aynen 31.400 dolar civarındaki seviyemiz arkadaşlar. Eğer bu seviyenin üzerinde kalmayı başarabilirsek bence Bitcoin'i çok güzel günler bekliyor diye düşünüyorum kısa vadede. Bitcoin için hedeflerimden bahsetmem gerekirse ilk hedefim arkadaşlar bu dikdörtgensel bölgeyi çizmek yani. Bu dikdörtgensel bölgenin hedefi bizi açıkçası 32.700 dolar civarına kadar çıkarıyor diye hatırlıyorum. Aynen görebilirsiniz ki burada 32.700 dolar civarına kadar bir hedefimiz var. Bu seviyenin sonrasında ilk olarak neresi olur diye sorarsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten yolumuzda çok fazla direnç yok. 36.700'e kadar aslında Önümüzde hiçbir direnç yok. O yüzden 36.700 dolar civarını yakın zamanda görmemiz mümkün. Tabii ki ilk başta biraz hacim getirmemiz gerekiyor tablomuza. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu çok teşekkür ederim. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok güzel bir katkı sağlamış olursunuz kanala. O yüzden şimdiden çok teşekkür ederim. Videoyu bitirmeden de size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Haftalık Bitcoin tablomuzda. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hafta boyunca Bitcoin kırmızı mum yaktı arkadaşlar. Bu Bitcoin tarihinde görülmemiş bir şeydi. Hiçbir zaman 9 hafta boyunca üst üste Bitcoin düşüş yaşamadı. Zaten bu videoyu çekmemin asıl sebebi bu 9 hafta boyunca yaşadığımız düşüş arkadaşlar. Çünkü şu anki risk ve ödül oranına bakarsak mesela Bitcoin'in daha çok aşağı düşmesi bence çok zor bir şey. Ve yükseliş zaten kesin gibi gözüküyor. Tabii ki %1000 artacağız, %2000 artacağız diyemiyorum arkadaşlar. Ama ben bir yükseliş yaşayacağımızı düşünüyorum. Bu da bence çok güzel bir kar fırsatı birçok yatırımcı için. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yarınki videoda yine Bitcoin ve Ethereum analizi yapacağız arkadaşlar. Bu arada bir tane de altcoin analizi yapmak istiyorum sizlerle. Çünkü yeni bir altcoin buldum. Aslında yeni bu altcoin daha önce vardı. Sadece ben yeni yatırım yapmaya başladım ve çok güzel bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Onun da videosunu çok yakın zamanda çekeceğim. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.